Günümüzde yaşayan bizler, özellikle de yeni yetişen gençler, sık sık soruyorlar. Hocam niye Müslümanlar bu zamanda zelil durumdadır? Niye fakirlik, kan, gözyaşı, mağduriyet onların arasındadır? Niye Müslümanlar bu kadar çok olmasına rağmen hiçbir hakimiyete ve etkiye sahip değiller? Oysa Avrupa çok güçlüdür, almış başını gitmiş, ahlakları bizden iyi, dinleri bizden iyi, teknolojileri bizden iyi diye ister istemez kafaları karışmış, zihinleri bulanmış bir vaziyette büyüklere, alimlere, hocalara soruyorlar. Biz kendi anayasamızdan, kendi kitabımızdan, Allah'ın indirmiş olduğu nizamdan uzaklaştığımızdan beri böyleyiz. Ve uzaklaştığımız günden beri insanlar soruyor alimlere. İşte Üstad Bediüzzaman Hazretleri, rahmetullahi aleyh Said-i Nursi, kendi zamanında da ona sorulan bu soruya bakın ne diyor, ne cevap veriyor. Ehli bid'a, yani batıl ehli, fikirleri bulanmış, İslam'a karşı bir cephe almış olanlar diyorlar ki bu taassubu dini bizi geri bıraktı. Yani diyor biz namaz kılarak, oruç tutarak, Kur'an okuyarak, camiye giderek, takke takarak, cübbe giyerek uzaklaştık, geride kaldık, teknolojimiz yok, gücümüz yok, silahımız yok. Bizden hiçbir şey çıkmıyor. Bu asırda yaşamak taassubu bırakmakla olur. Oysa medeniyet asrındayız. Çağdaş bir zamana girmişiz. Dini bırakmamız lazım artık. Din, ibadet, namaz lazım değil. Bırakmamız lazım. Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki etti. Avrupa ne zaman ki kendi dinini terk etmiş, yükselişe geçmiş. O zaman bizim de Avrupa gibi yükselmemiz için ne yapmamız lazım? Dini bırakmamız lazım. Öyle diyor. Zihinleri bozuk olanlar, imanları gitmiş olanlar. Üstad Bediüzzaman diyor ki, el cevap, yanlışsınız ve aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Sizin bu fikriniz ve dedikleriniz doğru değil. Sizi kandırmışlar ya da siz de biliyorsunuz böyle olmadığını. İnsanları kandırmak için, aldatmak için bu şekilde insanların, gençlerin kafasını bozmaya çalışıyorsunuz. Çünkü Avrupa dininde müsaittir. Avrupa kendi dinine şiddetli bir şekilde sahip çıkıyor. Kim demiş Avrupa dini terk etmiş? Şimdi üstadımızın örneğine bakın. Çünkü Avrupa Dinine müteassiptir. Hatta adi bir Bulgar'a veya bir neferi İngiliz'e, herhangi bir İngiliz'e veya serseri bir Fransız'a deseniz ki sarık sar, bir İngiliz kafirine, bir Fransız gavuruna desen ki başına sarık saracaksın Müslümanlar gibi. Eğer sarık sarmazsan hapse atılacaksın denirse o adam diyecek ki hapse değil öldürseniz bile ben dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım. Yani zorla da olsa Avrupa'ya sarık sardıramazsın. Zorla da olsa Avrupa'ya cübbe giydiremezsin. Zorla da olsa onun eline tesbih, ağzına misvak koyamazsın. Niye? O da kendi dinine kendine göre bağlıdır. Kim demiş dinine bağlı değil? O da kendi örfüne tabidir. Sıkı sıkıya bağlanmış. Kendi değerlerini ve kendi mukaddesatını terk etmemiş. Siz diyor yalan söylüyorsunuz, insanları aldatıyorsunuz. İkinci mesele, hem tarih şahittir ki ehli İslam ne zaman dinine tam temessük etmiş ise o zamana nispeten terakki etmiştir. Kim demiş bizim yükselebilmemiz için Müslümanların da Avrupa gibi, Amerika gibi olması için dini terk etmesi lazım? Tam tersi, İslam'ın 1400 yıllık geçmişi vardır. 1400 yıl boyunca Müslümanlar Kur'an'la yönetildiği vakit, Müslümanların rehberleri sünnet-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğu vakit, şeriatla, hilafetle yöneltildikleri vakit bütün Avrupa'dan üstteydiler. İbn Sina gibi tıpçılar Müslümanlardan çıktı. Harazm Şah gibi coğrafyacılar bizden çıktı. Cezeri gibi, Şeyh Abdurrahman Aktekevi gibi astronotlar ve astronomi ilgiyle uğraşanlar Müslümanlardan çıktı. Bugün hala Avrupa'da Müslüman alimlerin 600 yıl önce yazmış oldukları eserler okunuyor. Kim demiş din bizi geride bıraktı? Tam tersi Müslümanlar dinlerine bağlıyken en şerefli dönemi yaşıyorlardı. En zengin asırda yaşıyorlardı ve en ahlaklı nesil yetiştiriyorlardı. Demek ki bugün bizim bu zilletin içinde olmamızın sebebi nedir? Dini terk etmemizdir. Ne zaman ki salabeti terk etmiş ise tedenni etmiş. Yani Müslümanlar ne zaman ki Allah'ın kitabından uzaklaşmış, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın önderliğini terk etmiş, düşmüşler. Bugün ise yeryüzünde 2 milyar nüfusa sahip olmamıza rağmen gücümüzün olmaması, teknolojimizin olmaması, sözümüzün olmaması, olsa bile bir etkiye sahip olmaması, teknolojimiz olsa bile kullanamamamızın sebebi nedir?
Silahımız olsa bile savaşa giremememizin sebebi nedir? Paramız olsa bile bir şey yapamamamızın sebebi nedir? Çünkü başımızda İslam ile bizi yönetecek bir halife-i ruh zemin yoktur. Allah ve Resulü adına bizi yönetecek, bizi idare edecek, Allah için savaşın, Allah için barış yapın diyecek kimse yoktur. Yani Allah'ın emirlerine göre yaşamıyoruz, yaşatılmıyoruz, yönetilmiyoruz. Bu gençlerimizin kafasında kalan sorudur ve bunu böylelikle çözelim. Ne zaman ki bizler ümmet olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatının davasını yaptık. Kürt, Türk, Zaza, Arap, Çerkez davası değil. Neden benim İslam bayrağım yok? Neden benim İslam devletim yok? Neden Allah'ın indirdiği kitap benim başımdan nizam değil? Niye Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kanunlarına göre yönetilmiyoruz, mahkemeler kurmuyoruz, hakkımızı almıyoruz veya vermiyoruz? Dediği vakit, bunun mücadelesini verdiği vakit, işte o zaman bir, Müslümanlar arasında emniyet olacak, güven. İki, Müslümanlar arasında adalet olacak. Üç, Müslümanların arasında kuvvet, birlik olacak. İşte o zaman kafirin iti küçücük bir coğrafyada sağa sola kudurmuş köpek gibi saldırmayacak. Müslüman devletleri onların binalarını, şehirlerini rastgele hedef almayacak. Bunun bir tek sebebi vardır. Müslümanlar olarak biziz. Bir şahıstan yahut bir devletten ne kadar korkarsan ve korkundan dolayı ne kadar yalakalık yaparsan o kadar onun sana olan iştahı artar. Sana karşı projeleri gittikçe yenilenir. Seni ham etmek için, yemek için daha çok senin üstüne gelir. Evet, bakın yakın zamanda ne oldu? Yakın zamanda Müslüman ülkeleri tek tek hedef aldı. Katar bile daha yakın zamanda bombalandı. Oysa Katar dolar mı vermedi, uçak mı vermedi, para mı vermedi? Birleşik Arap Devletleri onlara herhangi istemedikleri şehvani törenler mi yapmadı? Yaptı. Peki affetti mi gavur? Affetmez. Yahudi bunu vefa göstererek karşılar mı? Karşılamaz. Memleketinde onu da vurdu. Niye? Çünkü Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor, vahşi bir canavara sevgi beslemek onun iştahını kabartır. Seni bu sefer çiğneye çiğneye değil, yalaya yalaya yemeye başlar. Yani onun pençesinden, dişinden kurtulamazsın. Dolayısıyla Müslümanlar olarak gerek kendimiz özelde, gerek de bir millet olarak, bir ümmet olarak genelde Bileceğiz ki bir, kafir bize dost olmaz. İki, kafirden korkarak, ona yalakalık yaparak onun planlarından kurtulamazsın. Üç, kurtuluşun tek bir çaresi vardır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, siyerine, ashabının yoluna uymaktır. Resulullah 23 sene boyunca nasıl yaşadı, evini nasıl yönetti, devletini nasıl kurdu? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ne yaptı? Devleti nasıl yönetti? Bunu bilir ve buna göre hareket edersek o zaman Ebu Bekir'e yardım eden Allah bu ümmete de yardım edecek. Ömer'i nizami adil olarak bize gösteren İslam o zaman adaleti Müslümanlara da gösterecek. Hazreti Osman dönemindeki zenginlik bu ümmete de nasip olacak. Hazreti Ali'nin o ilmi bu gençlerin de üzerine yayılacak. Allah o zaman bizlere rahmetini, bereketini, merhametini indirecek. Kim? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun dışında bir yola uyarsa o kesinlikle yoldan çıkmış ve sapmıştır. Allah'ın rahmetinden uzak, Allah'ın lanetine de layık olacaktır.